Ailen sana kız hazırlamıştır kesin.
Hazırlamıştır.
E, sen de güzel çirkin demez evlenirsin direkt.
Yani.
Ver o zaman mektuplarımı. Ben biliyorum. Ondan sonra karın diyecek ki istemiyorum ben bu mektupları. Sen diyeceksin ki aman canım ne önemi var, yırtıp atarım.
Mavi.
Ya bırak.
Bana bak. Ne yapıyorsun?
Ya bırak.
Mavi. Tamam, söz, evlenmeyeceğim.
Yok canım, ben o yüzden demedim yani. Bana ne? Mektuplarım için dedim ben.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O mektupları var ya, hiçbir zaman yırtmam. Çünkü sen onları bana yazmasaydın ben yaşayamazdım. Hatta nefes bile alamazdım.
Ölür müydün?
Yani o kadar da değil canım.
Yalancı. Hani nefes bile alamazdın? Hani ölürdün?
Mavi.